Yeşim'in annesi misin? Neden siyaset yapıyoruz? Arkadaşlar, Türkiye bunu artık yirmi yıldan beri Bağımsız Türkiye Partisi olarak merhum babam biliyorsunuz defalarca anlattı. Türkiye'yi gezerek anlattı. Ve bugün aynı durumla karşı karşıyayız. Türkiye bölünmenin, parçalanmanın, kavganın, savaşın, her türlü musibetin eşiğinde bir durumda. Sokaklarda insanlar öldürülüyor. Hastanelerde doktor yok. Hayat pahalı. Öyle bir ortamda yaşıyoruz ki her yeri yabancılar istila etmiş. Böyle bir Türkiye oluşturulmuş. Bunları size yirmi yıl önce söyleseydik güler geçerdiniz, inanmazdınız. Öyle şey olmaz derdiniz. Bakın bugün yirmi yıl sonra olacakları söylediğimizde gülüp geçiyorsunuz ama yirmi yıl sonra bu topraklar sizin ayağınızın altında kalmayabilir. Bu ülke istila edilmek istenen bir ülke. Kültürü, medeniyeti, tarihi, her şey boşaltılmış bir hale geldi. Bununla mücadeleyi kim yapacak? Bununla mücadeleyi siyaseti neden yapıyoruz sorusunun cevabı. Cumhuriyetin bekçileri yapacak. Atatürk'ün evlatları yapacak. Vatanperver Türk milletinin evlatları yapacak. Yani siz yapacaksınız, Bağımsız Türkiye Partisi yapacak. Bu bizim için bir mesuliyettir, bir mecburiyettir. Yoksa inanın bugünlerin bedelini çok ağır öderiz. Bu söylediklerimi yabana atmayın. Bunun ispatı nedir? Şöyle düşünelim. Bundan yirmi yıl önce abilerimiz, babalarımız doğru siyasi tercihleri yapsaydı bugün bunları yaşamayacaktık. Doğru mu? Bakın bugün aynı tercihleri yapmaya devam edersek yirmi yıl sonra bedelini ödeyemeyeceğimiz ağır faturalarla karşı karşıya kalacağız. Tıpkı, tıpkı babalarımızın yaptıklarının bedelini bizim ödememiz gibi. Nitekim bu Cumhuriyeti Atatürk kurdu. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan etti. Bu Cumhuriyet bin dokuz yüz ellilere kadar babalarının, dedelerinin, atalarının yani Osmanlı'nın borçlarını ödedi. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bizler de geleceğiz hayatımız boyunca bizi yönetenlerin yaptıkları yanlışlardan dolayı o işlerin bedelini ödeyeceğiz. Buna dur demek istiyorsak, bunu değiştirmek istiyorsak bu işin tek yolu sizsiniz. Bu işin tek yolu Bağımsız Türkiye Partisi. Niye? Niye?
Çünkü sizler bugüne kadar Türkiye'ye gelmiş bütün tehlikeleri daha hiç kimse ortaya koymadan ve sezinlemeden sezmiş ve ortaya koymuş, buna çözümler üretmiş bir siyasi kadronun bugünkü temsilcilerisiniz. Siz Türkiye'de FETÖ belası, Türkiye'deki her türlü bürokrasiye, siyasete, devlete, özel kurumlara sızarken bunun yanlışlarını fark edip, bunun karşısında durup, buna önlem alan, topluma bunun tehlikelerini anlatan tek siyasi yapılanmasınız. Irak'a girildiğinde yapmayın etmeyin diyen tek siyasi yapılanmasınız. Arap Baharı başladığında, Suriye'ye girildiğinde, Türkiye'de referandumlar yapılıp tek adam rejimine geçildiğinde, yargıyı, yasamayı, yürütmeyi bir tane adamda bağladıklarında aklınıza ne geliyorsa, vatan için, devlet için, millet için, asker için, bu toprak için hiçbir menfaat beklemeden milletin yanında olan, devletin yanında olan mümtaz bir siyasi kadrosunuz. O yüzden bu işleri yapabilecek olan da bir tek sizlersiniz.